Arkadaşlar merhaba, ben Zafer. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Antalya'dan hepinize selamlar, sevgiler, saygılar. Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız şükürler olsun, iyiyim. Biliyorsunuz malum tüy dönemi, kuşlarla artık eskisi kadar haşır neşir olamıyoruz. Sadece gidip yuvalarından çıkarıp yemleyip tekrar havalarını aldırıp hava alıyorlar. Sonra tekrar kümeslerine koyuyoruz. Günlerimiz böyle geçiyor. Uçuş videolarımız inşallah ilerleyen videolarda gelecek. Kuşlarımız kanatlarını dizdikten, uçmaya başladıktan sonra kuş videoları da gelecek. Uçuma başlamadan önce de gene ara ara kuşlarla videolar yapacağız. Hatta bundan sonraki video kuş videosu olacak. Son dönemlerde bana da çok gelen arkadaşların, özellikle genç arkadaşların, yeni başlamış, bu hobiye yeni haşır neşir olan, yeni başlamış, işte yeni başlayacak olan arkadaşların bana yönelttiği ortak bir soru var. Bu son zamanlarda çok çıktı. Bu soru nedir? İşte abi iyi bir kuşu uçmadan da anlayabilir miyiz? İşte yerde baktığımız zaman veya elimize aldığımız zaman iyi bir kuşu anlayabilir miyiz? Senin bu konuda görüşlerin nelerdir? Aktarır mısın diye çok mesaj alıyorum. Bu konuyla alakalı ben de bildiklerimi, görüşlerimi aktarayım. Belki yani işinize yarayabilir. Özellikle bu soru soran arkadaşlar bir fikir edinebilir. Şöyle söyleyeyim, iyi bir kuşun tabii ki fiziki özellikleri vardır. Yani bu fiziki özellikleri sayesinde zaten biz buna iyi bir kuş deriz. Yerde de elde de iyi bir kuşu anlayabiliriz. Bize fiziki yapısıyla, tüyüyle, işte duruşuyla, yürüyüşüyle, her şeyle bize ipucu verir. Biz de o ipuçlarını birleştirerek kuş hakkında fikirler edinebiliriz. Mesela iyi bir kuş en başta tüy kalitesiyle belli olur. Tüyleri yumuşak olur dostlar. Kuşu elinize aldığınız zaman tüyleri böyle yumuşaksa bu bir işarettir. Onun dışında iyi bir kuş havada kalacağı için güçlü olması lazım. Bunu da gene kuşu elinize aldığınız zaman kuş böyle elinizde böyle sıkı durur. Kendini böyle kanatlarını açmaya çalışır, çırpınır. Hani bu ürkek kuşlarda da böyledir ama kuşun o gücünü elinizde anlayabilirsiniz. Bu da bir işarettir. Aynı zamanda Havada kalması için yani ciğerinin, göğsünün iyi olması lazım. Geniş göğüslü, böyle üçgen vücutlu deriz. Dondurma külahına benzer. Kuş böyle yerde baktığımız zaman ön tarafı böyle geniş, düz, arka tarafına doğru biraz incelir. Bu da bir işarettir. Teleklerine bakarız kuşun. Hani bütün kuşçular kuşu eline aldığı zaman şöyle ilk önce ne yapar? Teleklerini şöyle açar bakar. İşte o baktıkları şey bazıları da bilinçsiz bakar ama genelde bakılan şey teleklerinin inceliği, kalınlığı, esnekliğidir. Yani esnek olmalı. İyi bir kuşun kanadı ne kalın ne ince olmalıdır. Gene kalından inceye doğru gidip ama en önemlisi esnek olmalıdır dostlar. Yani denizde giderken palet takarsınız ayağınıza. Paletlerle hızlı gidersiniz. O palet böyle çok sert olduğu zaman sallayamazsınız, böyle zor olur. Ama böyle esnek bir palette hızlı hızlı sallayıp hızlı hızlı gidebilirsiniz. Kuşta da telek aynı bu paletin gördüğü görevi yapar. Beline bakarız. İşte beli böyle kalın olmalı. Çünkü kuşlar taklayı döndüğü zaman belinden dönerler. Belinden döndüğü için o beli böyle kalın olursa sendelemez. Takla yaptığı zaman sağa sola gitmez. Böyle güzel bir takla çevirir. Beline de bakabiliriz. Bu da bir işarettir. Bu işaretleri bir araya getirdiğin zaman, yani ne kadar aslında kuş eşlediğimiz zaman da biz bu özellikleri bir kuşta toplamaya çalışırız. İşte kuşun kanadına bakıp, teleğine bakıp, taklasına bakıp, havada hani uçuşuna bakıyoruz, havada eşliyoruz diyoruz ya. İşte bu eşlemek de işte bu özellikleri bir kuşta toplamaya çalışmaktır. Bunlara bakarak kuş hakkında iyi midir, kötü müdür diye bir fikir edinebiliriz. Ben kendi kuşlarımda baktığım zaman fizikine, kanadına, yumuşaklığına baktığım zaman bu kuşun işte uzun gidebileceğini, bu kuşun havada fazla kalabileceğini tahmin edebiliyorum. Hiç bilmediğim kuşlarda da bu özellikleri düşündüğüm zaman da fikir edinebilirim dostlar. Ama bu şu değildir, yani bu bütün kuşlarda geçerli değildir. Asıl kuşun içerisinde bizim göremediğimiz ve hiçbir kuşçunun göremediği, bilemediği bir şey var. Kuş ciğeri yüreğiyle oynar deriz ya. İşte bu kuşun ahlakı ve yüreği, cesaretli mi değil mi bunu bilemezsin. Hiçbir özelliği bir kuşun ancak hareketleriyle bakabilirsin. Yerde takip edip, kümeste takip edip kuşun cabbar olup olmadığını, cesaretli olup olmadığını görebilirsin. Ama böyle elde anlayamazsın kuşun cesaretli olup olmadığını anlayamazsın. Ahlaklı olup olmadığını işte gene böyle elde anlayamazsın. En önemli özellikleri aslında budur. Ahlak. Bir kuşun Ne kadar iyi oynarsa oynasın ahlakı yoksa iyi bir kuş değildir. Sen uçurduğun zaman gidip başka kuşlarla uçup başkalarının çatısına konuyorsa, başkalarının yerine iniyorsa bu ahlaksız bir kuştur. İyi kuşların arasından da, iyi soy kuşların arasından da ahlaksız kuşlar çıkabilir. O yüzden iyi bir kuşun fiziki özelliklerinden bakıp fikir edinebiliriz. Ama tamamen %100 bu iyidir, bu kötüdür diyemeyiz. Şöyle de bir örnek vermek gerekirse dostlar, hani daha iyi pekiştirmeniz anlamında. Mesela basketbol oyuncularına bakın, hepsinin boyu uzundur. Uzun boylular çok iyi basketbol oynayan, yani fizikleri ona yatkındır dostlar. Bütün profesyonel basketbol oyuncuları uzun boyludur. Ama biz böyle sokakta gördüğümüz her uzun boylu kişi de profesyonel basketbolcu diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Yani her boyu uzun olan insan basket oynayabilecek yeteneğe sahip değildir. Ama her iyi basket oynayan ve profesyonel olarak işte NBA oyuncusu gibi mesela profesyonel oyuncuların %99'unun boyu uzundur. İşte bu fiziki özelliktir veya at yarışlarında o atları süren jokeyler var. Mesela onlara da baktığın zaman kısa boylu ve zayıf, kilosuzdur, kiloları düşüktür. Neden? At üzerinde ata çok fazla kilo yapmasın diye. İyi jokeylerin hepsi kısa boylu, minyon tipli insanlardır. Ama sokakta gördüğümüz her kısa boylu, minyon tipli insan iyi at sürer diyemeyiz. Oyun kuşunda da bu böyledir. Bazı özellikleri vardır. Bu özelliklerden fikir edinebiliriz. Ama tamamen işte bu özellikler var, bu kuş süper bir kuş diyemeyiz. Dediğim gibi kuşun ahlakı çok önemli. Karakteri çok önemli. Cesaretli olup olmaması çok önemli. Bunlar da kuşun oyununa veya iyi bir kuş diyebilmemize ipuçlarıdır. Bunları çoğaltabiliriz. Hani şu anda bir çırpıda aklıma gelen bunlardı. Bunları söyleyeyim. Hani bunları daha da detaylandırabiliriz. Kuyruk yapısına bakabilirsin. Teleklerinin birbirine yakınlığı, açıklığı gibi özellikleri vardır. İşte telekler birbirine çok birbirinin üzerini kapatıyorsa bu kuş iyi uçar. Açıksa yüksekte uçması lazım. Çünkü hava sirkülasyonunu çok iyi kullanamaz. İşte telekleri biraz açıksa ne deriz? Bu kuş yüksek uçucu diyebiliriz. İşte teleklerini birbirine iyi kapatıyorsa bu kuş alçağa da gelebilir diyebiliriz. Veya elimize aldığımız zaman işte kuşun yıprattığı teleklerine bakarak da işte sesli mi, şamatımlı mı, işte ne kadar fişek yapıyor. Bunlarla alakalı da bilgiler edinebiliriz.
Şu anda bir çırpıda aklıma gelenler bunlar dostlar. Bu haftayı da böyle pas geçmeyelim diye gelen sorular üzerine bir video yapayım istedim dostlar. Bunun dışında da sormak istedikleriniz olursa bildiğim kadarıyla memnuniyetle cevap vermeye de çalışırım. Şimdiden kendinize iyi bakın, kuşlarınıza iyi bakın, esen kalın, mutlu kalın, dostça kalın.